Bakın arkadaşlar geldi. İşe yarıyor arkadaşlar. Şu anki evet arkadaşlar sezonun ilk yemlisi için Yasin oltanın başında lrf ile tutmuş olduğu istavritler için yemli atışı yapıyor ve yaptı. Çok güzel. Hadi bakalım rast gelsin Yasin. Yasin ne yapıyorsun lrf ile? Bir de takımı tanıtır mısın?
LRF'li tutuyoruz.
Bedenle.
1,5 kulaç beden, 5 gram kurşun arkası. Bu da 0,10 florokarbon misine. Ucuna da çeşitli silikonlar işte pembe, beyaz. Balık oldum hepsi iş yapıyor gibi geliyor.
Sen ama.
<laughs> Bakalım.
Bakalım. Balık varsa diyorsun silikonlar yarıyor.
Balık varsa evet.
Hadi bir at bakalım nasibinize gelecek mi?
Gözümüz de burada.
Silikonun markasını göstereyim arkadaşlar size Yasin çekerken. Biz normalde bakayım ışıkta Baby'nin beyaz silikonunu,
Fishing baby var.
Fusion Baby'nin beyaz silikonunu alacaktık. Ama bulamamıştık. İnternetten sipariş ettik. Onun yerine oradaki bir mağazadaki arkadaş bize Yumi miydi? Aynı ver, evet bakın arkadaşlar geldi. İşe yarıyor arkadaşlar. Şu anki tuttuğu istavrit gece Ayink. Yok Ayink değil. Ayink mi verdi acı bize?
Vurdu mu ha?
Vurdu mu? Ama bu pat diye vurdu ya.
Yapmıyor.
Heh, evet. Bunu mu vermişti acı bize?
Yok.
Adam hangisini vermişti?
Yok.
Evet şu pembeyi verdi arkadaşlar. Alın dedi, deneyin dedi. Kendisinin hediyesi. Hangi balıkçıydı o? Hatırlıyor musun? İsmini. Fake Bey. Alın arkadaşlar bunu deneyin dedi. Biz de aldık denedik. Bu da iş yapıyor arkadaşlar.
Av deposu.
Av deposu evet. İstoç'ta. O da verdi bize. Denedik geldi. Gördüğünüz gibi canlı canlı istavritlerin hepsi burada. Çekim yapmıyoruz arkadaşlar. Kafa dağıtıyoruz. Sezonun ilk yemlisinde Yasin çekiyor. Heyecan dorukta. Dişi değil arkadaşlar ama bir şey vurdu ama boş mu dolu mu bilmiyoruz. Bakalım ne gelecek. Heyecanlıyım valla. Boş mu? Ha boşmuş arkadaşlar. Az biz yine bekleyelim. Ama ne vurdu acaba? Acaba istavrit mi tırtıkladı? Evet.
Bir şey vurmuş emmiş öyle bir şeyler olmuş da.
Evet.
Çok sağlam bir şey yok.